Tutun kollarından yerim ki yalnızım basarım yalnızım tutun kollarından yerim ki yalnızım basarım. Eski halimden bir bilek yok şimdi. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hoş geldiniz bu akşam. Güzel bir şekilde, muazzam bir şekilde kazanacağız. Hayırlı akşamlar herkese. Evet arkadaşlar, Spor Toto'muz şu an 2'de 2. Spor Toto'muz şu an 2'de 2 gidiyor. Cumar pazar gerçekten muazzam bir şekilde kazanç olacak. Spor Toto'muz şu an 2'de 2 arkadaşlar. Ücretsiz WhatsApp grubumuz açılmıştır. Ücretsiz WhatsApp grubumuza gelmek isteyen Instagram adresimizden DM'den mesaj atabilir arkadaşlar. DM'den mesaj atıp sizler de güzel güzel kazançlar elde etmek istiyorsanız, yani sizler de aramıza katılmak istiyorsanız her zaman hani demek istediğimiz, kimseden para pul talep etmiyoruz arkadaşlar. Kimseden para pul talep etmediğimiz gibi yardımcı oluyoruz. Ücretsiz WhatsApp grubumuz ve kazandığımız üçlü kombinler. Bakın. Hoş geldin, eser yok şimdi. Evet arkadaşlar, bugün dün geceki NBA'lerden kazandığımız meblağlar burada arkadaşlar. Bakıyorsunuz, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Dün geceki kazançlar NBA'den. Bakın kazandı 1.46, kazandı 1.50, kazandı 1.49. Görüyorsunuz arkadaşlar, kazandı yazıyor. Kazandı, kazandı, kazandı. Bakın. Meblağ burada. Sizler de ücretsiz WhatsApp grubumuza gelmek isteyen Instagram'dan DM'den mesaj atabilir arkadaşlar. Ücretsiz WhatsApp grubumuza gelmek isteyen Instagram adresimiz GokhanOfficial0. GokhanOfficial0 yazıp DM'den mesaj atabilirsiniz. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar ses geliyor mu? Arkadaşlar şöyle yayını beğenelim, paylaşalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. 10.000 liraya 32.631 TL. Herkes kazanacak arkadaşlar. Ücretsiz WhatsApp grubumuz açılmıştır. Instagram adresimiz GokhanOfficial0 yazıp DM'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu da YouTube. Bu da YouTube kanalımız arkadaşlar. Bu da YouTube kanalımız. Bu da kazanç. Burada her zaman belli olduğu gibi görüyorsunuz. Her zaman herkese yardım olmaya hazırız. Herkes kazanacak arkadaşlar. Kimsenin kaybetmesini istemiyoruz ve kimsenin de dolandırılmasını istemiyoruz. Ve herkes kazanacak arkadaşlar. Kazanılan meblağ ortada arkadaşlar, görüyorsunuz. Kimseden para pul talep etmiyoruz. Instagram'da gösterebilirim arkadaşlar sizlere, bakın. Onu da göstereyim sizlere burada. Instagram adresim. Instagram adresim GokhanOfficial0 yazıp DM'den mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Bakın neler yapmışız ve neler kazanmışız, onları da göstereceğim sizlere. Bir dakika. Gökhan Official 0 ana sayfa diyelim. Ana sayfa dedikten sonra niye açmıyor bu ana sayfayı? Ana sayfa, ana sayfa, ana sayfa. Arkadaşlar beğeni yapalım arkadaşlar. Bakın tekrar yeni gelenlere göstereyim. Bakın arkadaşlar. Kimseden para pul talep etmiyoruz. Herkes kazanacak.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar beğeni yapalım. Canlı yayını paylaşalım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar cumartesi pazar full show yapacağız arkadaşlar. Full show. Şova devam. Full show. Kimseden para pul talep etmiyorum arkadaşlar. Ücretsiz WhatsApp grubumuzda aktif haldedir şu an. Gelmek isteyen Instagram adresimizden DM'de mesaj atabilir. Güzel çekilişlerimiz olacak. Ve kimseden para pul talep etmiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sadece şöyle bir like atalım. Şöyle bir like atalım. Canlı yayını paylaşalım. Ve beğenelim arkadaşlar. Sizler de bu şekil analizlere sahip olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken Instagram adresim GokhanOfficial0 yazıp DM'den ulaşabilirsiniz. Şimdi Instagram adresimi göstereceğim arkadaşlar. Şurada neler yaptığımızı ve neler kazandığımızı herkes görecek. Hemen buradan gösterirsek eğer. Ana sayfa dedik mi? Şimdi büyütelim şu sayfayı. Şimdi buradan tıklıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Bakın şöyle sizlere göstereyim. Neler kazanmışız. Şu şekil sizlere göstereyim. Arkadaşlar beğeni yapalım. Bakın bunlar kimseden para pul talep etmiyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın. Her şey tamamen açık ve net ortada. Bakın arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya hiç gerek yok. Her şey ortada. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Her şey ortada. O eski halinden eser yok şimdi.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Winner şablonla arkadaşlar, Winner şablonla yatmaya son. Tek maç güzel kazanç WhatsApp grubumuzda show devam ediyor. YouTube kanalım zaten orada belli. Herkese bol şanslar. Ev iki yarıyı da kazanır. Evet dedik ve iki yarı da kazandı. Evet arkadaşlar, yeni gelenler hoş geldiniz. Bakın.
Kabuslar gerçek. Paketle kardeş. Paramı kazanmayı dert etmez herkes. Sağ solu kes. Sağ solu kes. Kabuslar gerçek. Paketle kardeş. Paramı kazanmayı dert etmez herkes. Sağ solu kes. Sağ solu kes. Kabuslar gerçek. Paketle kardeş. Paramı kazanmayı dert etmez herkes. Sağ solu kes. Sağ solu kes. Kabuslar gerçek. Paket.
Basketbol Sihirbaz TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz WhatsApp grubumuza gelmek isteyen gelebilir arkadaşlar. Bugün 7 Haziran Pazar iddaa tahminlerimiz 2 kupon paylaşılmıştı. 2 kupon da sorunsuz bir şekilde geldi arkadaşlar. Toplam oran ise 8.77 oran arkadaşlar. Şimdi göstereceğim üyelerimizin kazandığı kuponlar burada. Ücretsiz WhatsApp grubu bu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tam kuponları. Daha böyle çok var arkadaşlar.
Arkadaşlar Instagram adresimiz GokhanOfficial0.
Evet arkadaşlar, bir de böyle gösterelim sizlere. Bugün YouTube'da paylaştığımız üçlü kombin. Basketbol Sihirbaz TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz WhatsApp grubumuza gelmek isteyen gelebilir arkadaşlar. Bugün 7 Haziran.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim sizlere, bakın. Bir dakika. <coughs> Bugün şu karşılaşmayı da oynadık. CSKA Moskova maç sonucu. Rostov hazırlık maçı maç sonucu. CSKA Moskova Rostov hazırlık sonucu.
Tofaş Spor Kulübü resmi internet sitesi kaynağına göre Tofaş basketbol takımının 2024 ila
CSKA Moskova Rostov canlı maç sonucu. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar herkes kazanacak. Burada videoyu sonlandırıyorum. Herkese hayırlı geceler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Cumartesi pazar şov olacak arkadaşlar. Instagram adresim GokhanOfficial0 yazıp DM'den ulaşabilirsiniz. Ücretsiz WhatsApp grubumuza da gelmek istiyorsanız Instagram adresimiz GokhanOfficial0'dan yazıp ben sizin ücretsiz WhatsApp grubunuza girmek istiyorum demeniz yeterli. Kimselere para pul talep etmiyoruz. Burada milleti kandırıp da altın kupon, bronz kupon ve gümüş kupon olarak da kazanıyoruz, şöyleyiz, böyleyiz diyenler için itibar etmeniz ve gruplarına girmeyiniz. Herkes kendisi oynayabilir ve dediğimiz gibi bakın arkadaşlar, bugünkü kazancımız da burada görüyorsunuz. Şöyle bir yakınlaştıralım, herkes görsün. Bakın. Bugün kazanç burada arkadaşlar. Şöyle çektik mi her şey belli oluyor. Net bir şekilde görüyorsunuz. Ücretsiz WhatsApp grubumuz açılmıştır. İrtibata geçmek istiyorsanız eğer Instagram adresimiz Gokhan Official 0. Gokhan Official 0 yazıp DM'den mesaj atabilirsiniz. Ücretsiz WhatsApp grubumuza gelmek istiyorum demeniz yeterli. Herkese hayırlı geceler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Canlı yayını kapatmadan önce şunları söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Yarın muhakkak ki beni takip edin, bana mesaj yollayın ve ücretsiz bir şekilde kazanın yarın. Cumartesi pazar çok kazanacağız arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler, görüşmek dileğiyle. Yeni gelen arkadaşlara da söyleyelim bunu. Yeni gelen arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Ortada her şey. Ücretsiz WhatsApp grubumuz açılmıştır. Gökhan Official 0 yazmanı yeterli. Ve bundan sonra herkes kazanacak. Kimsenin parasına göz dikmiyoruz arkadaşlar. Katıl butonu oluşturuyor. Yok altın kupon, yok gümüş kupon, yok bronz kupon diyenlere sakın itibar etmeyiniz. Yok işte kasa katlanır, ben katlarım sizi kasanızı diyenlere de itibar etmeyiniz. Gerçekten ben sizler için bu saatte canlı yayın yapıyorum ve yapmaya devam edeceğim. Herkese hayırlı geceler. Cumartesi pazar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay. Yeni gelenler hoş geldiniz. Tam canlı yayını kapatırken yeni gelen arkadaşlarımız oldu. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Ses okey alabilir miyim? Ses okey alabilir miyim? Ses okey alabilir miyim arkadaşlar? Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Tamamen ücretsiz bir şekilde paylaşılan kuponu bu. Tamamen ücretsiz bir şekilde paylaşılan kupon tuttu. Görüyorsunuz 10.000 liraya 10.000 liraya 32.631 TL. Dediğim gibi Gökhan Official 0 yazıp DM'den mesaj atabilirsiniz. Herkese hayırlı geceler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.